Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Bugün son video atabilirim. Bugün Toca Life bir iki şey söyleyeceğim. Birincisi iyi haber, diğeri kötü haber arkadaşlar. Toca Life World'un indirilebilen ve her şeyin gelen sürümünü indirdim ama yeni güncelleme gelmiyor. Tamam, değer yani. İkincisi ben arkadaşlar 2 hafta veya 3 hafta video atamayabilirim. Atamayabilirim yani. O yüzden şey yapmayın. Yorumlara neden diye sorarsanız belki yazabilirim ama atamam arkadaşlar. Yani atamayabilirim. Yani bu videomda böyle bir açıklama yapmak istedim. Şimdi ben Toca Life World'un, o Toca Life World'un yani hemen yükleyip size evlerimi falan göstereceğim. O zaman bay bay diğer videomda. <laughs>